Masal ve Kuzey ringe çıktılar. Boks mu yapacaksınız? Aa, burası trambolin miymiş? Ben şöyle geçeyim. Zıplayın, oh, enerjinizi atın. Ama birbirinize çok dikkat edin. Hoppala hoppala hoppala. Bu çocuklar uçuyor. Uçuyorsunuz ha, dikkat edin. Çok dikkat edin. Harika. Ben de zıplamak isterdim. Zıplayın, zıplayın, zıplayın. Ah. <laughs> Zıp zıp tavşan. Hadi birlikte. Evet. Daha hızlı zıplarsınız. Hop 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 hop. Çok güzel. Ay bir de numaraları da var arkalarında. Bir de size numara yapıştırmışlar çocuklar. Hadi zıplayın. Süremiz bitmeden bol bol oynayın hepsiyle. Ha Masal uçtun. Çok iyiydi. Dur, dur Masal, bekle şimdi bir dakika. Sen kenarda bekle. Evet. Ah! Ah! Sen de uçtun. Şimdi sen kenara. Kuzey uçuyorsun. <laughs>
Hadi.
Tamam, şimdi sen kenara. Uçan çocuk kenara. <laughs> Durduracak hadi. Evet. Masal uçsun. Bir, iki, üç. Hayır, sen bekle. Ablan uçsun, bekle. Ah. Tamam, yavaş dur, yapıştırsın al. Hayır. Kuzey, küsmek yok. Süreniz var. Küsmek yerine oynayın. Evet. İkiniz de harika uçuyorsunuz. Aa, birbirinize çarpmayın. Ne kadar güzel yerler yapmışlar ya. Rengarenk, çok eğlenceli. Zıplayın, zıplayın, zıplayın. Aa, dikkat. Birbirinize dikkat edin. Yoruldunuz mu? Ringlerde yoruldunuz mu çocuklarım?
Aşamayabilirim.
Tamam, binersiniz. Demin bindiniz. Zıpla. Bir, iki, üç. Yavaş. Dikkat edin birbirinize. Çok dikkat edin. Hay, enerjileri de bitmiyor bunların. Gerçekten. Appa. Hadi biriniz bir köşeye geçin. Biriniz bir köşeye geçin. Boks maçı bitti. Ne yapacaksınız? Bana hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın çocuklar. Hoşça kalın.